Merhaba arkadaşlar. Ayvaz Hoca yine karşınızda. Permütasyon konusundan bahsedeceğim size. Neydi tanımı? N ve R doğal sayılar, R de N'den küçük ve eşit olmak üzere n tane elemanın R'li sıralanışlarının her birine N'in R'li permütasyonu denir ve P N R şeklinde gösterilir. E, nedir aslında permütasyon? E, hem seçme hem sıralama işlevini yapan bir e, fonksiyon gibi düşünebiliriz. P N R nasıl tanımlanır? N faktöriyel bölü n eksi R faktöriyel ya da pratik olarak P n'in R'lisi şöyle yazılabilir. N'den R tane geriye git. Mesela nasıl? P n'in ikilisi diyor mesela. N, n eksi bir. Yani n'den iki tane geriye gel. Yani mesela beşin üçlüsü desem o zaman üç tane geriye geleceğim beşten. beşte dahil. beş, dört, üç şeklinde ne yapabilirim? İfade edebilirim. Peki P n'in n'lisi ne oluyor o zaman? N faktörü oluyor. Çünkü mantıklı n'den n tane geriye gelince n'den geriye doğru bire kadar çarpmış oluyorsunuz. O da n faktöriyel şeklinde oluyor. Ya da n'in sıfırlısı P n sıfırlısı o da bir oluyor. Çünkü hiç geri gitmiyorsunuz. Sadece boşta duruyorsunuz. Peki örneklere bakacak olursak altının ikilisi o zaman pratik olarak nedir? altı çarpı beş artı beşin beşlisi ne olacak o zaman? beş faktöriyel olacak. Eksi yedinin sıfırlısı ne olacak arkadaşlar? bir olacak. E, işlemleri yapacak olursak otuz artı yüz yirmi eksi bir. Ne yapar bu da? yüz kırk dokuz olarak ne yapabiliriz? Başlayabiliriz ilk örneğimize. İkinci örneğimize bakacak olursak n'in ikilisi diyor. O zaman pratik yolu kullanalım. N, n eksi bir eşittir. altı tane n'in birlisi de n eşit olacak. O zaman n'ler giderse buradan n'i yedi olarak ne yaparız? Buluruz. Tabii ben burada pratik yollardan gösteriyorum size ama isteyenler faktöriyelde kullanabilirler. Faktöriyelde de daha önce bahsetmiştik biliyorsunuz. Ee, büyük küçüğe benzeterek o şekilde de işlemlerinizi yapabilirsiniz. Asıl sorularımıza başlarsak. Ne diyor? Kümesi için bir, iki, üç, dört, beş kümesi için aşağıdakileri cevaplayın. Şimdi üçlü permütasyon dediği şey şu. Sıralayacağız hem seçeceğiz. Mesela bir, iki, üç, bir, iki, dört, bir, iki, beş gibi arkadaşlar birçok örneğimiz ne yapacak arkadaşlar olacak. Bunların hepsini tek tek yazmıyoruz işte. Bunu hesaplayabiliyoruz. Nasıl? Tabii ki P beşin üçlüsüyle de hesaplayabilirsiniz ama ben kutu yöntemini göstereceğim size. Birinci yer için beş tane e, sayımız gelebilir. İkinci yer için dört tane. Üçüncü yer için üç tane. Bunları eşlediğimiz için de bu sonucu altmış olarak ne yapabiliriz? İfade edebiliriz.
İkinci soruya bakarsak üçlü permütasyonların kaç tanesinde iki eleman olarak bulunmaz diyor. Şimdi ikinin eleman olarak bulunmadıklarını siz tahmin edebilirsiniz. bir, üç, dört, işte bir, üç, beş, bir, dört, beş, doğru muyum? üç, dört, beş gibi bunların kendi içinde. Ama şöyle kutuyla hemen pratik olarak görebiliyorsunuz. iki bulunmayacaksa kim bulunacak? bir, üç, dört ve beş bulunacak. E, birinci yere kaç tane gelebilir? dört. İkinci yere kaç tane gelebilir? üç. Üçüncü yere kaç tane gelebilir? iki. O zaman dört, üç, iki çarpılırsa demek ki iki bulunmayan yirmi dört taneymiş. Tamam mı arkadaşlar? Peki diyor ki kaç tanesinde bir eleman olarak bulunur? E, peki arkadaşlar bir eleman olarak bulunduysa onu, onu koyduğumuzu düşünelim. Geriye birin olmadığı kimler var? dört tane var değil mi sayı? Kim var? iki, üç, dört ve beş. E bunların kendi içinde yaptıkları şey ne? dört çarpı üç. Ama burada şöyle bir durumu katmamız gerekiyor. bir, ben şu an son basamakta gösterdim ama bir her yerde de ne yapabilir? Olabilir. Dolayısıyla birin üç durumu olduğu için bunu bir de ne yapmamız gerekiyor? üç ile çarpmamız gerekiyor. O yüzden ne yapıyor bu sonuç? Demek ki otuz altı tanesinde bir eleman olarak ne yaparmış arkadaşlar? Bulunurmuş. Peki. Gelelim yeni soruya bakalım. Sorumuz şu. A B C D kümesi için aşağıdaki soruları lütfen cevaplar mısınız diyor. A ve B eleman olarak bulunur diyor. Şimdi A ve B eleman olarak bulunduysa arkadaşlar, üçlü üç tane kutucuk çizdik. Doğru muyum? A ve B eleman olarak bulunduysa e, dört, e, şeye ne kaldı? Üçüncüye C, D, E, F'den bir tanesi gelecek. Doğru muyum? C, D, E, F'den bir tane. Burada ne var? Dört durum var. E şimdi diyelim ki A, B, C'yi seçtik. Peki bir de bunlar kendi içinde ne yapabilirler? Yer değiştirebilirler. Kaç farklı şekilde yer değiştirebilirler? üç faktöriyel şeklinde yer değiştirebilirler. O yüzden biz ne yapacağız arkadaşlar? dört ile üç faktöriyeli çarpacağız. O zaman dört kere altı demek ki yirmi dört tanesinde A ve B eleman olarak ne yapacak arkadaşlar? Bulunacak. Peki. Başka bir sorumuz. Dörtlü permütasyonların kaç tanesinde A veya B eleman olarak bulunur? Arkadaşlar biz veya kelimesini aynı kümelerdeki gibi düşünebiliriz. Şöyle yapabiliriz. Tümünden sevgili arkadaşlar A ve B bulunanları ne yaparız arkadaşlar? Bulunmayanları pardon. Bulunmayanları çıkarırsak A veya B ne yaptığını söyleriz arkadaşlar. Bulunduğunu söyleriz. E, tümü nedir? Zaten altı elemanımız vardı. P altının dörtlüsüdür. Peki A ve B bulunmayanları nasıl bulacağız sevgili arkadaşlar? Şöyle yapacağız. Dolayısıyla A ve B bulunmadığı için kimler bulunabilir sevgili arkadaşlar? C, Tekrar kümemize dönersek C, D, E, F bulunabilir. C, D, E, F bulunabilir. E o zaman birinci yere dört tane, ikinci yere üç tane, üçüncü yere iki tane, dördüncü yere bir tane. Yani dört faktöriyel, yani yirmi dört durum bulunabilir. altının dörtlüsü de altı, beş, dört, üç değil miydi arkadaşlar? E bu durumda yirmi dördü ne yapacağız sevgili arkadaşlar? Çıkaracağız. Ne yapıyor bu da? otuz çarpı yüz yirmi, üç yüz altmış. üç yüz altmıştan yirmi dördü çıkarırsak üç yüz otuz altı farklı şekilde ne yapılabilir? Hesaplanabilirmiş. Peki. Beşinci sorumuza bakacak olursak ne diyor soruda? dört kişi altı sandalye, her sandalyede bir kişi oturmak koşuluyla kaç şekilde oturabilirler? Arkadaşlar burada kişileri bence sandalye seçerseniz daha mantıklı. Birinci kişi, ikinci kişi, üçüncü kişi ve dördüncü kişi gibi düşünürsek. Birinci kişinin gidebileceği altı sandalye var. İkinci kişinin gidebileceği beş sandalye. Artık biri doldu çünkü. Üçüncü kişinin gidebileceği dört sandalye. Dördüncü kişinin gidebileceği üç sandalye var. Ve biz bunları ne yapacağız arkadaşlar? Çarpacağız. Yani üç yüz altmış farklı şekilde ne yapabilirler? Oturabilirler. Bu zaten şu demek. altının dörtlüsü. Biraz önce de yapmıştık zaten. Peki şuna bakalım. üç farklı oyuncak beş çocuğa, bir çocuk en çok bir oyuncak almak şartıyla kaç şekilde dağıtılabilir şeklinde bir soruyla karşılaştığımız zaman ne yapacağız sevgili arkadaşlar? Burada yapacağınız şey yine beşin üçlüsü. Burada şöyle düşünebilirsiniz sevgili arkadaşlar. Oldu mu? Ee, birinci e, oyuncak, birinci oyuncak, ikinci oyuncak, üçüncü oyuncak gibi düşünebilirsiniz. Birinci oyuncağa gidebileceği kaç çocuk var? beş. İkinci oyuncağın artık değil mi? dört farklı seçeneği var. Üçüncü oyuncağın gidebileceği üç farklı çocuk olabiliyor. Dolayısıyla burada demek ki biz bu üç oyuncağı beş çocuğa altmış farklı şekilde ne yapabilir? Dağıtabilir miyiz? Bunu daha sonra biz e, konu şey konusunda da sizinle kombinasyon konusunda da şey yapacağız. Burada şöyle de düşünebilirdiniz. Önce o beş çocuktan üçünü seçerdiniz. Sonra onları kendi içinde ne yapabilirdiniz? Sıralayabilirdiniz. Hani beş çocuktan üçünü seçerdiniz. üç farklı oyuncak olduğu için bunu üç faktöriyelle ne yapardınız? Çarpardınız. beşin üçlüsü on, üç faktöriyel altı. Yani altmış sonucunu bu şekilde kombinasyon yardımıyla da alabilirdiniz. Daha sonraki konumuz o zaten. Orada da benzer sorular çözeceğiz. Peki temel sorulara bakacak olursak dört kişi yan yana kaç farklı şekilde fotoğraf çektirebilir? Hemen dört faktöriyel diyeceksiniz arkadaşlar. Mantıklı çünkü dört, üç, iki, bir. Hemen yan yana ne yapacaksınız? Bir permütasyon yapacaksınız. Peki üç kız iki erkek öğrenci düz bir sıraya kaç farklı şekilde? Özel bir şart söylememiş arkadaşlar. Direkt beş faktöriyel şekilde ne yapacak? Sıralayacak. Peki altı arkadaş Belli iki arkadaş yan yana olacak şekilde diyor. Şimdi belli iki arkadaş A ve B olsun. Onlar yan yana olacaklarsa onları bir kişi olarak kabul edeceğiz arkadaşlar. Yanında dört kişi daha varlar. O zaman bunlar oldular mı beş kişi? Evet. Şimdi beş kişi normalde beş faktöriyel şekilde fotoğraf çektirebiliyordu yan yana. Ama A ile B'nin kendi içindeki yer değiştirme durumu iki faktöriyelde de sonucu ne yapacaksınız arkadaşlar? Çarpacaksınız. Yani yüz yirmi çarpı iki, iki yüz kırk farklı şekilde bir çekim ne yapabilir? Olabilir. Peki onuncu sorumuza bakacak olursak. dört kız ve iki erkek öğrenci düz bir sıraya erkekler yan yana gelmemek şartıyla kaç farklı şekilde? Arkadaşlar bu soru çok güzel. Şimdi kızları yerleştirirsek, bakın iyi izleyin bu soruyu. Kız, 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 kız. Aralara noktalar koyuyorum. bir, iki, üç, dört, beş. Bakın şimdi erkeklerin iki erkek yan yana gelmemek dediği için dolayısıyla ne yapacaksınız sevgili arkadaşlar? Biz bu tüm durumdan bu arada iki erkeğin yan yana geldiği durumu çıkartarak da bulabilirdik ama ben bunu öğretmek istiyorum size. Bu başka sorularda da lazım olacak size arkadaşlar. Bakın sonuçta kızlar kendi içinde burada yerleri belli. Onlar dört faktöriyel şekilde sıralanırlar. Erkeklerin ise sevgili arkadaşlar bakın beş tane yeri var ama iki erkek var. O zaman onlara kutucuk yapabiliriz. Birinci erkeğin gidebileceği beş yer var. İkinci erkeğin gidebileceği dört yer var. O yüzden demek ki biz dört faktöriyelle yirmiyi ne yapacakmışız? Çarparak bu sorunun cevabına ulaşabiliriz sevgili arkadaşlar. Bunu şeyde de yapabilirsiniz. Kombinasyonla da erkekleri yapabilirdik. Mesela bunun yerine biz beş yerden önce iki yer seçerdik. Sonra onları da iki faktöriyel şekilde oraya ne yapabilirdik? Yerleştirebilirdik. Bu da alternatif bir çözüm sevgili arkadaşlar, kombinasyonlu. Yeni soruya bakalım. Ne diyor? Birbirinden farklı iki fizik, dört Türkçe ve beş matematik kitabı bir rafa dizilecektir. Eyvallah. Buna göre kaç farklı şekilde çizilebilir? Şey dizilebilir, pardon. Kaç toplam? on bir kitabımız var. Bir şart söylemiş mi? Hayır. O zaman on bir faktöriyel. Peki matematik kitaplarının tümü bir arada diyor. O zaman matematik kitaplarını bir kitap kabul edeceğiz. Doğru muyum? Matematik kitapları var. dört Türkçe, iki fizik var. Toplam kaç kitap oldu? yedi kitap oldu. Doğru muyum? O zaman yedi faktöriyel. Ama matematikler kendi içinde yer değiştirebilir. Çarpı beş faktöriyeli ne yapmayacağız arkadaşlar? Unutmayacağız. Peki aynı tür kitapların bir arada olma şartıyla diyor. O zaman matematik, Türkçe, fizik olacak. O zaman her biri birer paket gibi düşünürsek elimizde üç kitap var. O zaman üç kitap üç faktöriyel. Ama matematikler kendi içinde beş faktöriyeller. Türkçe kendi içinde çarpı dört faktöriyel. E, fizikler kendi içinde çarpı iki faktöriyel deyip bütün, değil mi? E, kendi içlerindeki durumları da ekleyerek kaç farklı şekilde dizilebileceğini ne yapabiliriz, söyleyebiliriz.
Peki fizik kitapları yan yana olmamak şartıyla diyor. Bakın burada şunu yapabiliriz isterseniz. Tüm durumdan fizikler yan yanayı ne yaparız? Çıkartırız. Bunu da böyle hesaplayalım isterseniz. E, tüm durum zaten on bir faktöriyeldi. Fizikler yan yana diyor. beş matematik var, dört Türkçe var. Fizikleri de bir kitap kabul ettik. E peki kardeşim, e, bakar mısın? beş, dört, dokuz, bir daha on kitap var. O zaman on faktöriyel. Ama e, fizikler kendi içinde sıralanacağı için iki faktöriyel. Bu soruyu şöyle bırakırlar. Biz on bir çarpı on faktöriyel diye yazarız. Bunu on faktöriyel ortak parantezine alırsak sevgili arkadaşlar on bir eksi iki çarpı on faktöriyel diye şıklarda yani dokuz çarpı on faktöriyel olarak ne yaparız? Bulabiliriz. Anlaştık? Güzel. Hadi bakalım. Gelelim başka bir soruya. Gözüm kelimesinin harflerinin yerleri değiştirilerek anlamlı ya da anlamsız beş harfli kelimeler yazılıyor. Buna göre kaç farklı kelime yazılabilir? E tabii ki beş faktöriyel. Doğru muyum yani? yüz yirmi kelime yazılabilir. Çünkü hiçbir şey yok, şart yok gördüğünüz gibi. Peki Ö ve Z harflerin yan yana oldu. O zaman Ö ile Z'yi bir harf kabul edeceğiz. Doğru mu arkadaşlar? Kim kaldı o zaman? G, Ü, M kaldı. O zaman bir harf. Toplam dört harf. E, dört harf dört faktöriyeldi. Ö ile Z yer değiştirebilir. Çarpı iki faktöriyel. Yani yirmi dört çarpı iki kırk sekiz olarak cevabı bulabiliriz. Peki M ile başlayıp Z ile biten. E kardeşim ortada kim kaldı o zaman? Ö, Ü, G kaldı. E peki bunun yeri belli. Bakın şunu unutmayın. Bunu kombinasyonunu da yapacaksınız. Bir şey seçildiyse ya da bir şeyin yeri belliyse. Arkadaşlar o artık hesaptan çıkar. Tamam, bunu lütfen unutmayın. Dolayısıyla siz sadece bunları sıralayacaksınız. Dolayısıyla nedir cevap? üç faktöriyel olarak ne yapar? Bulunur. Evet, yeni soruya bakalım. Ne diyor? bir, iki, üç, beş, yedi, beş basamak sayısının rakamlarını yerleri değiştirerek beş basamak sayılar yazıyor. E kaç farklı sayı yazılabilir? beş faktöriyel yani yüz yirmi tane. E beş ile tam bölünebilen, beş ile bölünebilmeyen şartı var. Değil mi? Sonu bir, sıfır ya da beş olacak. O zaman burada belli durum zaten. Sonu beş olacak. Doğru mu? O bir durum zaten ve seçtiniz. Değil mi? Peki rakamları farklı diyor mu? Yok. E, dolayısıyla beş ile tam bölünebilen e, sayısının rakamlar yerleri değiştirilerek diyor. Evet, rakamlar farklı, pardon. Özür dilerim. O zaman geriye kim kaldı? bir, iki, üç, yedi kaldı. E, bunlarla da siz dört faktöriyel yani yirmi dört tane farklı sayı ne yapabilirsiniz? Oluşturabilirsiniz.
Peki. Neymiş yeni soru? beş kız dört erkek öğrenci düz bir sıraya her iki kız arasında. Bakın biraz önce yaptığım şey. Her iki kız arasında bir erkek olacak diyor. Tamam mı? Kaç farklı şekilde sırala. Çok basit. Kızların yeri belli mi? Belli. beş faktöriyel. Erkeklerin yeri belli mi? Evet belli. dört faktöriyel. Birbirlerini hiç etkilemiyorlar. O yüzden beş faktöriyel çarpı dört faktöriyel de. Kenarlarda yok bakın. Niye? Çünkü aralarında kalacak diyor, değil mi? Her iki kız arasına erkek gelecek şeklinde dediği için ne yapıyorsunuz? Onu bu şekilde yerleştiriyorsunuz. Peki on beşinci soruya bakalım. Anne, baba ve beş çocuktan oluşan bir aile bir banka banka yan yana oturacaktır. Buna göre anne ile baba arasında en büyük çocuk. O zaman anne, baba ve büyük çocuk. Doğru muyum? O zaman bunları bir kişi kabul edersem dört çocuk daha kaldı. E bunlar bir kişi. Burada da dört kişi var. E o zaman kardeşim ne oldu? beş kişi oldular. Peki beş kişi beş faktöriyel şekilde yan yana oturmaz mı? Ama burada büyük çocuk yer değiştirmeyecek. Bakın dikkat edin. Anne ile baba yer değiştirecek. Çarpı, o yüzden ne yapacaksınız siz? iki faktöriyel diyeceksiniz. Yani yüz yirmi çarpı iki, iki yüz kırk durum vardır. on altıncı soruya bakarsak. dört evli çift yan yana sıralanacaktır. Buna göre evli çiftler yan yana olmak üzere. O zaman birinci evli çifti bir kişi, ikinciyi, üçüncüyü, dördüncüyü birer kişi kabul ettiğimizde burada oldular aslında dört kişi gibi. O zaman bu dört faktöriyel ama kendi içlerinde de yan yana iki faktöriyel, iki faktöriyel, iki faktöriyel, iki faktöriyel şeklinde ne yapacaklar? Yer değiştirecekler. Dolayısıyla bunu dört faktöriyel çarpı iki üssü dört olarak ne yapabilirsiniz? İfade edebilirsiniz. Peki. on yedinci soruya bakalım. beş kimya, üç fizik kitabı bir rafa yan yana dizilecektir. Hiçbir fizik kitabının yan yana olmadığı kaç farklı dizilim yapılabilir diyor arkadaşlar. Bakın hiçbir fizik kitabı yan yana olmayacak. Yani yine kimyaları koyacağım. Ama fizikler iki tane de değil. Bakın hiç yan yana gelmeyecek. bir, iki, üç, dört, beş, altı tane. Şimdi kimyaların şeyi belli. beş faktöriyel. Şimdi fizikler için üç tane yer var bakın görüyorsunuz. üç kitabımız olduğu için birinci kitap, ikinci kitap, üçüncü kitap diyorum. Birinci kitabı gidebileceği bir, iki, üç, dört, beş, altı yer var. İkincinin beş yer var. Üçüncünün dört yer var. Gördüğünüz gibi altı kere beş, otuz, dört ile çarptın yüz yirmi. O zaman yüz yirmi çarpı yüz yirmi aslında yüz yirminin karesi olarak ne yapılabilir? İfade edilebilir bu soruda. Tamam. Anlaşıldı mı soru? Güzel.
Peki on sekizinci örneğe bakalım. Diyor ki keman kelimesinin harflerinin yerleri değiştirilerek yazılabilecek anlamlı ya da anlamsız beş harfli kelimelerin kaçında M, N harfinin solundadır? Arkadaşlar solundadır, sağındadır ki soruların hepsi belli. Yarısında sağındadır, yarısında solundadır. Bunu hiçbir zaman unutmayın. Dolayısıyla beş faktöriyel kelime yazılır. ikiye bölersek yani altmış tanesinin solundadır, altmış tanesinin de sağındadır diye bir genelleştirme yapabilirsiniz. Buraya bakalım. Şimdi bu soru güzel bir soru. Lütfen bu soruyu güzel dinleyin. Ahmet, Burcu, Cemile, Duygu ve Engin isimli beş arkadaş yan yana fotoğraf çektirecektir. Ahmet, Burcu ile Cemile'nin arasında olacaktır diyor. Ama öyle tam ortada değil bakın. Ahmet, Cemile burada, Burcu burada. Gördünüz mü? Kaç farklı fotoğraf çekilebilirler diyor. Şimdi o zaman şöyle durumlar var. Bir kere onu kapsayalım. Nasıl durumlar? Şimdi Burcu, Cemile, Ahmet bu arada olabilir. Şöyle olabilir sevgili arkadaşlar. Burcu, Cemile, Ahmet bu arada olabilir. Burcu, Cemile, Ahmet bu arada olabilir. Şimdi burada kaç durum var? üç durum var. Peki üç durumun dışında Burcu ile Cemile yer değiştirebilir. üç faktöriyel. Doğru muyum? Bir de sevgili arkadaşlar, Ahmet burada olduğu için değil mi? Artık onun yeri sizi ne yapmıyor arkadaşlar? Şey yapmıyor, belli. Doğru muyum? Ya da e, evet belli. Dolayısıyla Ahmet burada olduğu için ne yapacaksınız geriye kalan? İki kişiyi sıralayacaksınız sadece, iki faktöriyel. Dolayısıyla ne oldu buradan? üç kere iki altı, altı kere iki on iki durum oldu. Peki diğer duruma bakalım. Şimdi iyi bakın, burası çok önemli. Şimdi Burcu, Cemile şöyle aralık bir boşluk olabilir. Doğru muyum arkadaşlar? Ya da şöyle Burcu, Cemile olabilir. Burada iki durum var. Gördüğünüz gibi. Bir tanesini önce hesaplayalım isterseniz. Önce burada şey yapacaksınız. Ahmet'i yerleştireceksiniz. Ee, bu arada iki durum var. Bir de iki faktöriyel durum var. Çünkü Burcu'yla e, Cemile ne yapabilir? Yer değiştirebilir. Şimdi Ahmet için iki yer söz konusu arkadaşlar. Dolayısıyla Ahmet için iki durum var. Geri kalan arkadaşlar için de iki faktöriyel durum var. Dolayısıyla e, ne yapıyor buradan durum? on altı oluyor. Peki son bir durum var sevgili arkadaşlar. Burcu ve Cemile burada gördüğünüz gibi. Dolayısıyla başka bir durum yok. Burada bir durum var. Ama kendi içlerinde yer değiştirebilirler. iki faktöriyel. O eyvallah. O cepte. Şimdi Ahmet için yer yapacaksınız arkadaşlar. Dolayısıyla Ahmet için önce burada ne var arkadaşlar? üç farklı yerde de ne yapabilir? Olabilir Ahmet.
Doğru mu? O yüzden Ahmet'i üç ile çarpacaksınız. Sonra geri kalan arkadaşları geri kalan iki yer için ne yapacaklar? iki faktöriyel şekilde sıralanacaklar. E bu da ne olacak arkadaşlar? on iki yapacak. Yine o zaman hepsini toplayacak olursak ne yapıyor arkadaşlar? kırk farklı şekilde biz ne yapıyoruz? Sonuca ulaşabiliyoruz. Değişik bir soruydu. Tekrar edersek Burcu'yla Cemile e, burada e, aralarında sadece Ahmet olabilir. Burada da burada da olabilir. Diğer kalan iki yer için iki faktöriyel diğerlerinin sıralaması. Bu iki faktöriyel Burcu'yla e, şeyin e, Cemile'nin yer değiştirme durumu. Bu üç durumda gördüğünüz B, C durumları arkadaşlar. Buradaki ikinci duruma bakarsak B iki boşluk C, B iki boşluk C iki durumda olabilir sevgili arkadaşlar. Burcu ile Cemile yer değiştirebilir. iki faktöriyel. Ahmet burada gidebileceği iki yer olduğu için iki durum vardır. Geri kalan arkadaşların yerleri iki, iki, iki tanedir. iki faktöriyel şekilde sıralanırlar. Burada da Burcu'yla Cemile'nin bir durumu vardır sevgili arkadaşlar. Burcu ile Cemile iki faktöriyel şekilde yer değiştirebilirler. Ahmet'in gidebileceği üç yer var sevgili arkadaşlar. Geri kalanlar gene iki faktöriyel şekilde sıralanabilirler. Tamam. Değişik güzel bir soruydu. Ee, lütfen inşallah anlatabilmişimdir sizlere. Peki. Tekrarlı permütasyon alt başlığına bakacak olursak sevgili arkadaşlar. Ee, burada isterseniz bir ara verelim. Ee, daha sonra e, ikinci videomuzda buradan başlayalım.